Mahşer mi geliyor? Mahşer geliyor. Reklam turunda turuyla devam ediyoruz. Hayali bir ürün istiyorum sizlerden. Hayali olmayan bir şey. Heh. Heh. Sen söyle. Sende vardır bir şeyler. Efendim? Elektronik tribüşon. Güzel, çok güzel. Birkaç tane daha alalım.
Ha, elektronik
Oje kurutucu.
Efendim?
Oje kurutucu.
Oje kurutucu. Söyle bakayım, kurabiyeci.
Sakız tamir etme makinesi.
Ne?
Sakız tamir etme makinesi.
Kız anladım. Kız tamir etme makinesi. Sakız tamir etme makinesi. Makinesi de var tabii. Sakız tamir etme makinesi. Çıkın sofranı. Şimdi mahşer sakız tamir etme makinesi reklamı yapacak. Hep beraber sayıyoruz.
Aa, bir süre sonra ağzımdan pırt diye gidiyor. Caklatıp cuklatamayacak mıyım?
A
Hoplatıp püfletemeyecek miyim? Şişirip şişirip patlatamayacak mıyım? Yok mu bana bir alet ya?
ya ayağıma yapıştı böyle, çektikçe geliyor bak.
Aa, baksana suratına, kesin şekersiz. Ha, peki ne yapacağız?
Bak o kadar hakaret ettin, sakız çok bozuldu bak, surata bak. Yemin ederim bozuldu bak.
Ay bunun bir aleti yok mu? İlk attığımız zamanki gibi. Cakkıda cokkada cakkıda cokkada olsun.
Var! Bir alet var.
Lütfen bana da ver.
Vereceğim, dur.
<laughs> Sakızı kaldırayım.
Evet, bir alet var.
Ne kadar da gerideymiş.
Hepiniz çok merak ediyorsunuz aleti değil mi?
Evet, evet, evet.
Ediyor musunuz?
Evet, evet, evet.
Evet. İşte e, aleti getirmemişiz. <laughs> Onu unuttuk. Ama bir alet var. Bir alet, gel sakız. Bozuk sakızı buraya alalım. Bozuk sakız.
Ağzımda büyüyor.
Sen iki dudağımı birleştirensin.
Aa.
Sen ağzıma ferahlık verensin.
Ay.
Sen nefesime can katansın.
Ay. Sakız değil ama ben yumuşadım. Cakkıdı cukkudu aletlerini alın. Sizin de sakızınız tamir olsun.
Paramız çok.
Başka hayali bir ürün alalım arkadaşlar.
Dört dakikaya.
En arkada, en arkada, en arkada, en arkada. Bak arkada, yukarıda, yukarıda. Suyla çalışan plazma. Peki başka? Burada var.
Karpuz çekirdeği ayıklama makinesi.
Karpuz çekirdeği ayıklama makinesi. Evet. Bir grup seyircinin çok hoşuna gitti bu. Başka? Evet.
Şişme otomobil.
Şişme otomobil.
Yarılanlar oldu. Baş...
Limon sıkan kaşık.
Efendim?
Limon sıkan kaşık.
Limon sıkan kaşık.
Uçan mikrofon. Uçan mikrofon.
Uçan mikrofon.
Şundan kurtulmak lazım.
Şişme araba. Şişme araba. Hep beraber sayıyoruz.
Üç, iki, bir.
Ah, ah. Oh, merhaba. Karbüratör genelde su kaynatıyor. Bazı şeyler meme yapıyor. Yok mu bunun çaresi? Evet sevgili dostlar. Geçen gün bir arkadaşımla sohbet ederken aklıma çok ama çok iyi bir fikir verdi. Neden bir şişme araba yapmıyorsun? Hemen işe koyuldum ve arabamı kendim yaptım. Bu küçücük şey böyle kalır sanmayın. Ahanda oldu. Yalnız
Ve hemen sipariş verirseniz eğer şişme arabanın yanında bir adet de şişme kadın.
Salıyla çarşambaya bilet ver, bilet. Salıyla çarşambaya. Bilet ver, bilet.
işte
Yayla sanat eğitimi bilet ver bari.
işte bu yüzden aklımı seviyorum. Arabam şişer, kadınım pişer. Arabam şişer, kadınım pişer. Arabam şişer, kadınım pişer.
Arabam şişer, kadınım şişer.
Şişerim, şişerim arabaları çok yakında piyasalarda.
She's got it. And your baby, she's got it. Yeah, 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 yeah. I'm your winner. I'm your fire, your desire.